Herkese arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir şey açalım da aydınlansın birazcık ortam. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle. Bakın arkadaşlar, şimdi ben aşağı ineceğim ama bir de. Kombinim böyle. Şu anlık. Ama üstümü çıkartmam gerek. Şimdi ben kararsız kaldım. Bunların hepsini beraber sizinle deneyeceğiz. Şimdi sadece şu üstü çıkartıp bunu mu giyeyim? Şöyle göstereyim uzaktan. Bunu mu giyeyim? Yoksa bunların ikisini de çıkartıp şöyle bir elbise mi giyeyim çok şıklı. Yoksa bu, bunların hepsini çıkartıp böyle çiçekli bir elbise mi giyeyim? Ben kararsız kaldım. Şimdi hepsini deneyeceğiz. Ve geleceğiz. Bakalım hangisi daha çok yakışıyor. Şimdi ben durduruyorum. Giyinip geliyorum. Arkadaşlar giyindim ama ben bunu çok beğenmedim gibi ya. Gerçekten siz buna kombine kaç puanınız? Benim yani bir beşlik var yani. Neyse şimdi gidelim. Diğer isim diğeri olarak şunu giyeceğiz. Göstermişim buna. Diğer olarak bunu giyeceğim. Yine de diğerini giyeceğiz. Şimdi ben bunu giyip geliyorum. Arkadaşlar ben giyinimi göstereyim mi? Nasıl olduğunu. Nasıl oldu? Birazcık da uzaktan izleyeceksiniz. Bir dakika. Telefonu üzerine düzleştireyim de görün. Hı. Bir de bunun altında şöyle beyaz bir kılıç çorap var. Kilo çorap yalnız kalın. Neyse şimdi gidelim. Ben buna kaç puan vereyim? Ben buna sekiz puan veriyorum. Güzel. Şimdi diğerine gidip giyelim. Arkadaşlar denedim. Ve ben aşırı beğendim ve ben buna on puan veriyorum. Şaka mı? on puan. Gerçekten. Şuradan abone ol, şuradan da beğenir. Şuradan abone ol, şuradan da beğenirsiniz. Yani abone, beğeni tuşunuz neredeyse artık. Beğenin, abone ol, beğenin. Şuradan abone ol. Şuradan abone olun. Şuradan da beğenin. Pardon, şuradan abone olun. Şuradan beğenin. Ee, şuradan bildirim zilini de açmayı unutmayın ha. Sizi seviyorum. Bildirim zilini açmayı yani. Ding dong. Sizi seviyorum. Bu kanalda daha biz neler yapacağız. Bye bye. Bir dakika. Çıkış pozumu veriyorum. Dur nasıl da. Bunu da yanına yazmayı unutmayın. Yorumlara çıksın tabii ki. Bye bye.